Herkese merhaba. Bugün yirmi üç Aralık iki bin yirmi Çarşamba. üç maç var, var arkadaşlar kupon olarak belirlediğim. Bu üç maçlı kombine kuponu paylaşacağım sizlere. İlk maç saat on altıda Adanaspor, Menemenspor T F F birinci Lig'den. Bu maçta arkadaşlar benim önerim sizlere ilk yarıda gol olur, oranı bir otuz. Adanaspor, Menemenspor ilk yarı gol olur, bir otuz oran. İkinci maçın saat on dokuzda Kasımpaşa Gaziantep maçı Türkiye Süper Lig'den. Bu maçta arkadaşlar Kasımpaşa e, Antep maçında, Antep bu aralar çok iyi gidiyor biliyorsunuz. En son e, Fenerbahçe'yi de yendi. Şöyle bakarsak son maçında üç bir Fenerbahçe'yi kendi evinde yendi. Ondan öncesinde Başakşehir'i, Malatya ile de kendi evinde berabere kaldı. Kasımpaşa da fena değil. Kendi evindeki maçları genelde kazanıyor Kasımpaşa. Ben bu maçta arkadaşlar sizlere e, Kasımpaşa kaybetmez diyorum. Çifte şans olarak e, veriyorum. bir otuz iki orandan. Kasımpaşa çifte şans bir ya da sıfır olur maç. E, oran bir otuz iki. Son olarak kuponumuzun üçüncü maçı saat on dokuz otuzda Perugia Ravenna maçı İtalya Serie C'den. Bu maçta da arkadaşlar benim önerim maç sonu Perugia kazanır. Maç sonu bir olur. Oranı bir kırk. Bu üçlü kombinemin toplam oranı iki kırk arkadaşlar. üç maç iki kırk oran. Ve son olarak bir tane maç yirmi iki kırk beşte Portekiz Ligi'nden kupa maçı, Süper Portekiz Süper Kupası e, final maçı Porto Benfica. Bu maçta da arkadaşlar benim tahminimi söyleyeceğim. Bunu kupona eklemiyoruz. Sadece ayrı bir maç olarak zaten geç saatte kuponlarda kupon maçları daha erken saatte bitmiş olacak. Bu maçta arkadaşlar iki önerim var. Şöyle söyleyeyim size. İlk yarı bir buçuk üst iki elli beş orandan. Birincisi bu. İkincisi de karşılıklı gol var. bir altmış iki orandan. Bir de böyle bir şöyle bir durum var. Eğer bu maç karşılıklı gol olursa iki buçuk üst de olur. İlk yarı iki gol olursa her türlü iki buçuk üst de olur. K G de olur zaten. Yani bir yetmiş orandan iki buçuk üst de değerlendirilebilir. Ee, kafanıza yatarsa bu seçeneklerden birini de isterseniz, e, değerlendirebilirsiniz bir şekilde. Herkese bol şans, bol kazanç diliyorum. Görüşmek üzere.